Serbest Lego oynuyoruz. Yalnız bu, bak burada geri dönüşüm sembolü var. Bu büyük ihtimalle geri dönüşüm kamyonu gibi bir şey. Çöp kamyonu belki de.
Hı hı.
Vardı çünkü öyle bir set.
Hayır. Parçaları grupluyorum.
Şey yapalım. Bir tane geri dönüşüm kamyonunun görselini bulalım.
Bekle.
Lego'dan. Yapmaya çalışalım elimizdekilerle.
Olabilir. Bunlarla mı?
Evet. Bana yedek telefon verir misin? Bulalım mı şeyden? Telefondan. He?
Yedek telefonda.
Eski telefonlarımdan o.
Anneminki mi?
Ha, benimki bak orada.
Baba seninki biraz yeşil.
Ver bakalım. Açıla dursun.
Bunlarla karıştırma.
Karışsa ne olacak ki ben anlamadım.
Ben pek karışsın istemiyorum. Şimdilik. Ama en çok hoşuma giden parçalar şu bunlar oldu.
Hı hı.
Neyse.
Güya fiber bağlantımız var ama
<laughs> Ya dediğine göre.
bekliyoruz yani, neyi bekliyoruz acaba?
Bekle, o değil. Başka.
Yani zaten bu olacak diye bir şeyimiz yok.
Bekle.
Bir zorunluluğumuz yok.
Bakayım mı oğlum?
Bekle. Yok. O bu değil. Ne diğerleri? Bir sürü şeyin olduğu görsel vardı.
Aslında bu o olabilir Çağan.
Ama şurasında bu şey yok.
Biliyorum. Biliyorum aynısı değil. Şu camlar çok benziyor.
Bir versene. Neyse. En fazla benzeyen şu az önceki. En fazla benzeyen bu. Şu küçük tekerlerden.
Tamam. Ne önemi var? Biz kendi tasarımımızı yapalım.
Baba buna benzer olsa biraz.
E olsun. Hadi başla o zaman.
Bana şu 6 tane küçük tekerleklerden. Bunlardan ve bir tane hani tabanımız vardı ya.
Bu değil mi?
Hayır.
Setlerin hepsini yaptığımız için o tabanı kullandık birinde.
Ha doğru ya, itfaiyede kullandık. Neyse. O zaman bunun diğeri nerede?
Bakıyorum. Arıyorum oğlum.
Tamam. Aynı renk olmasına gerek yok.
Bu Artemis'in adamı ne işi var burada? Niye Artemis setin içinde değil?
Bazen karışıyor.
Oğlum lastik buldum da aradaki aks parçasını bulamıyorum şu an.
Hı. Lastik. O zaman
Neyse sen devam et. Diğer parçalara odaklana dur. Olmaz mı?
bekle. Sen araya gir.
Ya da illa altı tekerlekli olmasına gerek var mı?
Yok. 4 olsun.
Heh, bir tane buldum sanki. Kırık değilse.
Bazıları kötü tutuyor.
Tamam. Evet. Uygun. Ha, şu var. Biraz cinsi farklı ama.
Baba, onu ben hep deniyorum. Aa.
Tamam, şimdilik dört tekerlek üzerinden gidelim.
Ya. Ya bu nasıl? Hı. Ver.
Bakmaya gerek var mı?
Biraz buna benzer yapacağım. Tamam, alabiliriz. Şimdi küçük şunu bunu bozacağız.
Boz oğlum boz. Çağan, bilgisayarı kapatabilir misin?
Tamam. Ekranı mı?
Tamamen kapat oğlum.
Tamam. Tamam.
Oh.
<laughs> Bu ne yaptığının farkında mısın?
Baba. Onu yapan benim.
Hı. Şimdi çöp kamyonu tasarlıyoruz değil mi? Kendi çöp kamyonumuzu. He?
Evet.
Tamam.
Ben bir çöp kutusu yapacağım. Baba, kamyon burada.
Tamam. Ben kendi kamyonumu tasarlayacağım. Sen devam et.
Hayır, ben çöp kutusu yapacağım. Sen kamyon. Ama işler karıştı. Herkes çöp kutusu ve kamyon tasarlayacak, tamam mı?
Hı hı. Bu kasaya ihtiyacın olacak mı oğlum?
Olmayacak. Benim çöp kutumun kalitesine bak.
Hı hı.
Normal kutu gibi oldu. Hop. Hatta belki su bile doldurulabilir. Baba,
Hı.
bana şu şey parçalardan lazım. Böyle indirip kaldırabilmesi için ve buna sabitlenebilmesi. Böyle.
Eklemli parça arıyorsun. Tamam.
Evet. Yani şöyle lazım. Bunu böyle böyle.
Tamam. Bulabildiklerini vereyim.
Dirsek parçaları oluyor ya.
Hı hı.
Onlardan.
E sen de ara.
Baba aradıklarım şey hani böyle oluyor ya.
Oğlum bu şekilde kullanabileceklerini hepsini koyuyorum, tamam?
Tamam.
Artık sen yaratacaksın tasarımını.
Bundan bir tane daha bulursam işini görür.
Aha.
Of.
Çağan, sana bir soru. Kanatlı bir hayvan olsaydın hangini tercih ederdin?
Bilmem ki. Sen aramaya devam et. Ben bir bakacağım.
Ne oldu? Cevap yok mu?
Arıyorum. Cevap arıyorum.
Tamam.
Sanırım çilek kuşu.
Hmm. Ben daha önce bu soruya hep kartal veya yırtıcı bir kuş diye cevap verdim ama şimdi aklıma farklı bir seçenek geldi. Deniz kuşlarından birisi olabilir. Martı ya da albatros. Denizin dibine dalabilen bir kuş vardı.
Balıkçıl kuş.
Balıkçıldı galiba. Tam hatırlamıyorum adını da bir dalış yapıyordu. O olabilir örneğin. Yani bugüne kadar niye denizden ayrı düşünmüşüm bu sorunun cevabını? Şaşırdım zaten kendime biraz.
O zaman ben bunu şöyle yapayım. Şunu çıkarayım.
Sana bir soru daha. Bir tane cansız nesne olacaksın. Ne olurdun? Cansız bir nesne.
Bu oynadığımız şey.
Lego yani.
Ne? Aklıma o geldi.
Hmm.
Ya böyle
Selam.
saldıracaksa.
Seviyorum seni.
Cansız nesne. Ben ne olurdum?
Cansız nesne olmak istemezdim, onu söyleyeyim.
Yani o evet onu ben de istemem o açıdan bakarsan.
<laughs>
Bulut olabilir mi? Bulut olurdum galiba. Ya da rüzgar.
O yani su.
Rüzgar mı bulut mu? Hepsi birbirine muhtaç ama oluşmak için. Hepsi güneşe muhtaç en başa dönecek olursak. Daha doğrusu bir ısı ya da ışık, ısı kaynağına muhtaç. Güneş diyelim biz buna şimdilik. Hmm. Sanırım rüzgar der diyeceğim ben bunu. Rüzgar ya da bulut. İkisi arasında gidip geliyorum. Ama rüzgar daha çok ağır basıyor. Sen ne olurdun?
Ya ben de dedim ya bu.
Ne dediydin? Ha, Lego.
Aa, rüzgar veya bulut diyorsun da. Rüzgar içinde soğuk ve sıcak gerekiyor.
Ama bu soruyu düşünürken niye Lego olarak düşünüyorsun ki? Lego olacaksın. Bir tane kutunun içine geçecek belki hayatın ya da vitrinde en iyi ihtimalle. Ben bu soruya cevap verirken bütün dünyayı görebileceğim, gezebileceğim şeklinde. Mümkün olduğunca hareket alanım, özgürlüğüm olacak şekilde düşünüyorum.
O zaman
Bu ama
ondan çok.
böyle bir tane 1, 2, 2 eklemli bir kolu var.
<laughs> Üç baba.
3 boğumlu 2 eklem. Evet, bu şekilde. Şu şekilde alıyor çöpü, döndürüyor kepçe gibi ve kasasına atıyor.
Hmm.
Benim tasarımım bu.
Baba çöpü yere mi koyacaklar?
Bu dökülmüş çöpleri konteynere koyulmamış, atılmış, uygundur.
Meyve getireyim mi?
Atılmış yerdeki dağınık çöpleri toparlıyor. Önünde şeyi var çünkü bak, tırmığı var. Öyle düşündüm.
Tamam. Benimki ondan biraz daha farklı. Olabilir.
Hı hı.
Şu iki parçayı birleştiremiyorum ya. Heh. Tamam.
Böyle yaptım, biraz fazla yüksek oldu sanki ama.
Aşkım.
Sen yemeyeceksin.
Ben çay içeceğim. Yemek yedim ya şimdi.
Ne?
Çağan yiyecek misin oğlum? Keseyim mi? Oğlum.
Ben derece var. Olur. O zaman buradan bir sınır çekelim.
Sen dışarıda kalmışsın ama biraz yanaşsana buraya.
Baba beni sıkıyor buralar.
Yaptığın şey görünmüyor oğlum.
Sen genişsin.
Ya biraz önce pili %100'dü. Şimdi %15'in altına düşmüş var ya. Telefon, ha pardon, telefonları şaşırdım ben. Ha tamam, doğru doğru. Günahını aldık eski telefonu.
Bana bunlardan. Baba sanki armut birazcık tadı garip geldi bana.
Çok şey değil. Süper taze, süper diri değil.
Hı hı.
Baba, ben bu seferlik yemeyeceğim.
Tamam oğlum, tabak yapmıştım tam da. Tabağımdaki renkler anlamları var. Suyu temsil ediyor mavi, toprak, bitki ve güneşi temsil eden sarı. Tabağım özel bir tasarıma sahip.
Pek tamamlamayacağım.
Ne oldu? Tasarım pek hızlı gitmiyor bakıyorum. Eskiden takır takır yapıyordun.
Aa, hastayım. O karnım ağrıyor.